Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar bugün sizlerle Erkenci Kuş dizisinin güzel çifti, izleyicilerimizin beğenerek izlediği güzeller güzeli Demet Özdemir ve Can Yaman'ın muhteşem paylaşımlarıyla karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.